Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. altı tane patlıcanım var benim. Ee, topak patlıcan, uzun kemer patlıcan değil arkadaşlar. Şimdi bunları soyarak hazırlığa başlıyorum. Yeşil kısmını şöyle temizliyorum. Başını kopartmıyoruz. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz patlıcanlarımızı. Yıkadığım patlıcanlarımı havlu peçete içerisinde kurutuyorum. Isınmış yağın içerisine bırakıyorum. Patlıcanlarımız kızardı. Son patlıcanımı da kızarttım. Onu da diğerlerinin yanına alıyorum. Tavamızın altını yaktım. Biraz da sıvı yağ ekledim tavaya. Burada üç e, orta boy kuru soğan, üç tane de küçük e, süs biberi var. Onları doğradım. Şimdi tavaya koyuyorum. Soğanlarımızı bir güzel sarartacağız, soteleyeceğiz. Soğanlarımız bayağı öldü. Çok hafif sarardı. Şimdi şöyle iki yüz gram kadar kıymam var. Onu ilave ettim. Şimdi bu kıymayla soğanı çok iyi karıştıracağız ve kıymamızı kavurmaya başlayacağız.
Şöyle şu kadar bir tatlı kaşığından daha az bir biber salçası ilave ediyorum. Yine aynı miktarda domates salçası. Şimdi bu salçaları güzelce karıştıracağız. Tuzunu ilave ediyorum. Karabiber koydum. Şimdi de şöyle bir çay kaşığı dolu dolu acı pul biber koydum. Çok güzel kavruldu kıymamız. Baharatlarıyla birlikte üç dört dakika daha kavurduktan sonra altını kapatacağım. Altını kapatıyorum. Kıymamızın işlemi bitti. Patlıcanlarımızın tam ortasından bir kesik atıyorum bıçakla. Sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla hafif hafif içini eziyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız patlıcanlarımızı. Kavurduğumuz kıymayı bir güzel yerleştiriyoruz. Domateslerimizi koyuyoruz biberle birlikte.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası, tam dolu olmamak şartıyla bir çay kaşığı tuz ve iki yüz milimlik bardak ile bir bardak su koydum. Salçamızı çok iyi ezelim. Şöyle birer yemek kaşığı üzerlerinden hafif gezdiriyorum. Karnıyarığımızın ön hazırlığı bitti. Şimdi fırın yolculuğu başlayacak. yüz seksen derecede ısıttığım fırına göndereceğim. Ee, biberlerimiz, domateslerimiz kızarana kadar, suyu da biraz daha katılaşana kadar pişireceğiz. Karnıyarık yemeğimiz pişti. Fırından şimdi çıkardım. Şu an çok çok sıcak ama çok güzel görünüyor. Yaz yemeği, lezzetli bir yemek. Ee, sizler de yapın. Bu tarifi birebir uygulayın. Bu lezzeti tadın. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.